Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Seçkin Aksoy. Bugün sizlerle Tinkercad'de 3 boyutlu kendi anahtarlığımızı tasarlayacağız. Öncelikle hepinize kullanıcı adları ve ders kodları geldi. Ders kodlarınızı buradan giriş yap kısmından girerek burada öğrenciler sınıflarına katılabilir diyor. Buraya tıklıyoruz ve buraya ders kodunuzu yazıyorsunuz. Ders kodunuzu yazdıktan sonra sınıfıma git diyoruz. Ardından sizden takma ad isteyecek. Takma adınıza da adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz küçük harflerle ve birleşik şekilde. İki isminiz varsa iki isminizi birden yazıyorsunuz ve soy isminizi yazıyorsunuz. Bayağı uzun oluyor burası. Ve Türkçe karakterleri de kullanıyorsunuz. Yumuşak G varsa yumuşak G, Ü, I, hangi harfiniz varsa normal bir şekilde adınızı, soyadınızı yazıp buraya giriş yapabiliyorsunuz. Buraya girdikten sonra ben sizin yaptıklarınızı zaten kendi sistemimden görebiliyorum. Saat kaçta girmişsiniz, ne yapmışsınız, nerede değişiklikler yapmışsınız. Bunların hepsini ben görüyor olacağım. Tekrar ben giriş yapıyorum burada. Evet, giriş yaptıktan sonra ekranınıza da burası gelecek yine sizde de. Burada sizin adınız soyadınız yazacak. Ben buradan yeni tasarım oluştur diyorum. Sayfamız yüklendikten sonra çalışma düzleminde işlemlere başlıyorum. Mouse'umun sol tuşuyla daha önce de göstermiş olduğum gibi buradan bir tane kutu alıyorum. Bu kutuyu buraya bırakıyorum. Bu kutunun ölçüleriyle oynayacağım şimdi. Bu mouse'un sağ tuşuyla tıkladığımda şöyle göstereyim size. Mouse'un sağ tuşu. Mouse'un sağ tuşuna tıkladığımda düzlemde istediğim şekilde hareket edebiliyorum. Bu şekilde etrafını cismin görebiliyorum. Bu cisme tıklıyorum bir kere, sol tıkla tıkladım ve köşesine bu şekilde tıkladığımda artık buradaki sayıları değiştirebiliyor olacağım. Buradaki sayılar ne? 20 milimetre buranın uzunluğuymuş. 20 milimetre de buranın uzunluğuymuş. Bana 70'e 20 lazım. O yüzden buraya 70 yazıyorum. Artık 70 milimetreye 20 milimetrelik bir alanım oldu. Bir de bunun yüksekliği var. Yüksekliği de 20 milimetreymiş. Anahtarlık için uzun bir genişlik oluyor burası. O yüzden de ben bunu küçülteceğim. 3 milimetre yapacağım. Bu şekilde incecik bir anahtarlığımız olacak. Bunun üzerinde kendi adımız yazacak. Bir tane burada delik olacak. Anahtarlığın o metal kısmını geçireceğimiz deliğimiz olacak. Üstünde çıkıntılı şekilde adımızı soyadımızı yazacağız. Altında da delik delerek burası delik olacak şekilde de Maker Center yazacağız buraya. Hemen işlemlere başlıyorum. Ben kendi adımı yazacağım. Burada text var gördüğünüz gibi. Bu text'e bir kere tıkladığımızda bu şekilde text'i alabiliyoruz. Aldım, buraya bıraktım. Burada text yazıyor. Ben text yazmasını istemiyorum. Ne yazsın istiyorum? Adım soyadım yazsın istiyorum. Hatta sadece adım yazsın istiyorum. Siliyorum buradaki text'i. Bakın metin kısmındaki text'i sildim. Onun yerine buraya büyük harflerle Seçkin yazıyorum.
Bunu yazdıktan sonra boş bir yere tıkladım. Hepsi yok oldu. Ben bunu bunun üzerine, pardon, bunu bunun üzerine koyabiliyorum. Ama bakın çok daha büyük bunun üzerinde. O yüzden bunu küçülteceğim. Daha önceki derste öğrendiğimiz gibi buna tıklıyorum. Köşesinden bunu küçültebiliyorum bu şekilde. Ama biçimsiz küçülüyor. O yüzden klavyedeki Shift tuşuna basarak küçültmeye çalışıyorum. Shift tuşuna bastım. Şimdi orantılı küçülüyor bakın. Bu şekilde sanırım yetecektir. Bir bakalım. Evet, yetmedi. Çünkü burada da deliğimiz olacak daha. Şöyle mouse'un scroll'uyla yakınlaşabiliyorum. Scroll'unu ileri geri yaparak uzaklaşabiliyorum veya yakınlaşabiliyorum. Bunu biraz daha küçültmem gerekti. Yine köşesinden Shift tuşuna basarak biraz daha küçültüyorum. Ve bunu bu şekilde buraya koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıkıntılı bir şekilde Seçkin yazdı. Bunun da standart olsun istiyorum. Çünkü hepimiz yapacağız bunu. Hemen tıkladım. Bunun yüksekliği 3'tü. Yazıya tıklıyorum. Yazının yüksekliğinin de 5 olmasını istiyorum. 5.28'miş. Buna tıklayarak 5'e 5 yapıyorum. Tam standart 3 milimetreye 5 milimetre 2 milimetrelik bir çıkıntı olmuş olacak yani yerden yüksekliği. Eğer ki ben bunu tam olarak ortalayıp ortalamadığımı bilmiyorsam veya gözüme çirkin geliyorsa tam olarak ortalayabiliyorum. Nasıl yapıyorum bunu? Mouse'la şu şekilde ikisini birden seçmem gerekiyor. Şu şekilde seçtim ikisini birlikte. Sağda yukarıda hizala var. Bakın bu. Hizalaya tıklıyorum. Bana noktacıklar çıkarıyor. Sağ tuşla şu an mouse'un sağ tuşuyla da etrafı görebiliyorum. Hizalamak için birçok nokta çıkardı. Buraya tıklarsam tam ortalayacak. Ben ortalamasını çok da istemiyorum buraya. Çünkü buradan delik deleceğim. Ama şu şekilde ortalayabiliriz. Yani yukarıdan aşağıdan ortalayacağım. Zaten aşağı yukarı ortada yapmışım. Tıkladığımda böyle tam olarak ortada oldu. Buranın yukarısından ve aşağısından ortalı oldu. Bu Ç'nin uzantısıyla i'nin uzantısına göre ortalıyor. O yüzden bazen hani çirkin de olabiliyor ama şu an için çok güzel oldu bence. İsterseniz bunların renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Mesela Seçkin yazısı kırmızı değil de sarı yazsın istiyorum. Tıkladım buradan sarı yaptım. Bu şekilde sarı kırmızı yapabiliyoruz. Ben burayı nasıl deleceğim? Şöyle yukarıda bir tane silindir var. Boş silindir. Bunu alıyorum. Alamadım. Boş silindiri aldım. Görmüş olduğunuz gibi bu da büyük geldi. Şuraya istiyorum delik delinmesini. O yüzden bunu da köşesinden tutuyorum. Shift'e basıyorum yine. Köşesinden bu şekilde küçültüyorum.
Daha sonra bunu güzel bir şekilde buraya yerleştiriyorum ki burada da ortalayabiliriz. Şu şekilde seçkini zaten ortalamıştık. İsterseniz bunu işaretlemenize gerek yok. Buradan hem boşluğu hem de alttaki dikdörtgeni işaretledim. İki tane şey işaretlenmiş. Burada iki yazıyor. Yine hizala diyorum. Yine buraya tıklarsam tam ortaya getiriyor. Önemli olan şurasının bu kadar ince olmaması. Çünkü yazıcıdan çıktı alırken bu kadar ince olursa zaten anahtarlığı taktığımızda kırılacaktır orası. Çok basit bir şekilde. Buna tıklıyorum. Birkaç kere klavyeden sağ oka tıklıyorum. Klavyeden sağ oka tıklarken şu şekilde yine göstereyim. Klavyedeki sağ ok bu. Buna tıklıyorum. Bir tane tıkladığımda çok gitti diyebiliriz. Bunda çok gitmesini istemiyorsak şuradaki milimetreyi ayarlamamız gerekiyor. 1 milimetre değil de atıyorum 0.1 milimetre derseniz buraya, o zaman daha yavaş sağa sola kayacaktır. Az milimetrelerle kayacaktır. Şu an için güzel gözüküyor. Şimdi ben bunu birleştireceğim ve nasıl birleştireceğim? Şu şekilde ben bunların hepsini işaretliyorum ve yukarıda gruplandır var. Gruplandıra tıkladığımda artık buradaki delik bu dikdörtgeni delmiş olacak. Evet, bu şekilde dikdörtgeni deldi. Eğer çok renkli olmasını devam etmek istiyorsak, sarı kırmızı olmasını istiyorsak yine tıklayıp buradan rengine tıklayıp çok renkli dersek eski haline alır. Yalnız bunun çıktısını alırken iki renkli çıktı alınabilecek printerlar var özel. Bunlardan alınması gerekiyor. Ya da tek renkli çıkacak zaten. Filamentin rengine göre artık sarı, yeşil, mavi neyse filament. Buradaki sarı kırmızı aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Şu anki sadece görselini bizim böyle görmemizi sağlıyor. Bir de daha önce söylemiş olduğum gibi alta da Maker Center yazsın istiyorum. Ama delik şeklinde yazsın istiyorum. Yani boşluklar oluştursun burada ki o boşluklar da yazı şeklinde zaten karakter olarak çıkacak orada. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine text'e geliyorum. Text'i aldım. Buraya bıraktım. Text yazsın istemiyorduk. Şuradan buna tıklayarak text'i siliyorum. Text yerine Maker Center yazacak. Bir hayli uzun oldu. Bunu küçülteceğiz. Köşesinden tutuyorum. Shift'e de basıyorum. Küçülüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Artık istersek Shift'e basmasak daha iyi olacak. Çünkü çok ince olacak yazı. O yüzden şu kenarlarında bakın noktalar var. Şurada da bir nokta var. Bu noktayla bunu kısaltabiliyorum böyle.
Birazcık denemeyle evet güzel oluyor. Biraz daha aşağıya doğru büyüteyim. Bence gayet güzel. Şimdi bunun yüksekliği 3.38. Bunun yüksekliği 3.38 olmamalı. Niye? Çünkü burada çıkıntı yapar o. Çünkü bunun yüksekliği 3'tü. Şu an birleştirdiğimiz için 5. Bunu tekrar buradan grubunu çözüyorum. Alttakinin yüksekliği 3. Bununki 3'ten daha kısa olması lazım. Bence 1 olsa yeterli. Bu şekilde ondan daha kısa oldu. Ve bunun delik olabilmesi için, bunu delebilmesi için, boşluk yapabilmesi için bunun renkli değil de şuradan boşluk seçmemiz lazım. Delik olarak değiştir. Tıkladım. Bakın bu şekilde aynı silindir gibi oldu. Bunu da artık bunun içine şu şekilde koyduğumda alttan baktığımda Maker Center yazıyor. Doğru ama ters yazıyor. Bunu düzeltmek de istiyoruz aynı zamanda. Şöyle tekrar bunu buradan çıkarayım. Yani ben istiyorum ki çünkü buradan bakınca Maker Center yazması bir şey ifade etmiyor. Yukarıdan bakamayacağım buna. Alttan bakabileceğim. Alttan da nasıl bakarsanız bakın buradan Maker Center çıkmaz. Bunu tamamen tersine nasıl döndüreceğiz? Şu şekilde köşesinden tutuyoruz. Bu tarafa döndürüyoruz. Şimdi şöyle baktığımızda Maker Center oldu. Bu boşluğu alıp buraya koyuyoruz. Hatta biraz daha genişletebiliriz. Bunun ortalanmasını istiyorsanız yine daha önce de yaptığımız gibi şöyle işaretleyip 3'ü işaretlendi. Şu an seçkin de işaretlendi arkadan. Çok fark edeceğini düşünmüyorum. Hizala dedim. Şu şekilde tıklayarak ortaladım. Bakın yukarıdan ortalı. Alttan da Maker Center yazıyor. Her ne kadar zor gözükse de şu an basıldığında çok net bir şekilde gözükecek orada. Yine yanda da şu şekilde deliğimiz oluşacak. Ben tekrar hepsini işaretliyorum. 4 tane şey olacak. Bakın 4 tane şey işaretlendi. Bu 4'ü ne? Alttaki zemin dikdörtgeni, bir tane boş silindir, seçkin yazısı, alttaki Maker Center yazısı. Aldım bunları. Şimdi buraya tıklayarak gruplandır dedim. Bakın artık tekrar birleşti. Mesela kırmızı bir filamentimiz varsa şu an kırmızı bir şekilde aynen böyle çıktısı olacak bunun. Alttan da baktığınızda böyle delik bir şekilde Maker Center yazacak. Bugün sizlerle anahtarlık yaptık. Bu anahtarlıkta siz kendi isminizi yazacaksınız. Kendi isminizi yazdıktan sonra kaydettiğinizde ben yaptığınız çalışmaları görüyor olacağım. Lütfen bana mesaj atın bununla ilgili. Ben yaptım, hani bitirdim gibi. Alttan yorumlara da yazabilirsiniz. Ve daha sonra ben sizin bu yaptığınız anahtarlıkları da yavaş yavaş çıktılarını alıp sizlere teslim etmeye başlayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.